Amit Sarin kimdir? Pavitra Rishta Baş Tacım Hint dizisinde Ashwin Sagar karakterini canlandıran Amit Sarin hakkında bilgi. Amit, Varanasi'de doğdu ve büyüdü. Mühendislik diploması almak için prestijli Manipal Teknoloji Endüstrisi'ne gitti. Ama orada bir gün oyuncu olma hayali kurdu. Mezun olduktan sonra kalbinin sesini dinlemeye karar verdi ve Mumbai'ye taşındı. Oyunculuk dersleri aldı ve gizli ajanlardan birini oynadığı Doordarshan'da günlük olarak yayınlanan Ramanand Sagar'ın Ankin adlı dizisinde yer aldı. En büyük çıkışını 2006'da Kusum'da Kshitij rolünü oynayarak yaptı. Amit aynı zamanda en iyi erkek oyuncu ödülünü de kazandı. Oyuncu canlandırdığı tatlı aşık çocuk karakterleriyle küresel alanda da hayran kitlesini arttırdı. Oyuncuyu popüler eden bir diğer dizi ise Star Plus'ın çığır açan dizisi Kyunki Saas Bhi Kabhi Bahu Thi. Oyuncu ayrıca bir şarkı yarışmasına da katıldı ve o şarkı yarışmasının galibi oldu. Amit'in televizyon kariyeri artık durmak bilmiyordu ve en büyük yapım evlerinden teklif aldı. Kariyerinde ilk kez Pavitra Rishta Baş Tacım'da olumsuz bir rol oynadı ve şaşırtıcı bir şekilde izleyici tarafından çok iyi karşılandı. Başarılı televizyon kariyerinin yanı sıra eşi Vinisha Arora Sarin ile kendi yapım şirketini kurdu. Oyuncu eğlence sektöründe fark yaratmak için çalışıyor. Amit Sarin ayrıca Covid-19'a da yakalandı. Ailece koronaya yakalanan oyuncu hastalığı atlattı. Meditasyonu erken yaşta öğrenen oyuncu hastayken depresyon ile baş edebilmek için bol bol meditasyon yaptığını söyledi. Meditasyon yoluyla neler olup bittiğini ve nasıl hissettiğinizi, düşüncelerinizin kalitesini öğrenirsiniz. Ben kendimi kontrol etmesini öğrendim. Ayrıca her gün geçmişteki düşüncelerimizden kendimizi arındırmak için önemli olduğunu öğrendim. Bugünü, bu anı gör, hisset ve yaşa diyor oyuncu. Amit, film yapımcısı eşi Vinisha Arora Sarin ve iki çocuğu ile Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşti. Eğlence sektöründeki insanların iniş ve çıkışlara eğilimli olduğu bilinen bir gerçektir. Bu da diğer endüstrilere kıyasla yüksek düzeyde kaygı ve depresyonla uğraşmak anlamına gelir. Sektördeki bir dizi vakadan bahsederken çözüm asla yok olmak, pes etmek olmamalı. Asla pes etmeyin çünkü her şey kolay olmadan önce zordur dedi.